Arkadaşlar merhaba, nasılsınız? Ee, sizlerle dün dediğim gibi muzari çekim hepsi bitene kadar e, günlük olarak vereceğim bu çekimleri. Şimdi bugün arkadaşlar ecvef fiilden bahsedeceğiz. Ecvef fiilin muzari çekim nasıl yapılır onu, onu göreceğiz. Ecvef fiil arkadaşlar ortanca harfin e, met harflerinden gelmesi anlamına geliyordu. Şimdi arkadaşlar ecvefi vav ve ecvefi ya diye iki tane kısım vardı ecvef fiillerde. Bunları size e, ben önceden anlatmıştım ecvef fiili anlatırken. Fiillerin yapısını e, dersinde ben size bunları anlattım. Şimdi bugün ilk başta ecvefi vav muzari çekiminin nasıl yapılacağını göstereceğim. Daha sonra da e, gidişata göre eğer çok video uzamazsa arkadaşlar ecvefi ya'nın da muzari çekimini size bugün vereceğim arkadaşlar. Şimdi aynı ders videosunda vereceğim size bunları. Ee, şöyle ecvef fiil, ecvef fiil. Arkadaşlar biz bunda hangi örnek yapmıştık? Örneği yapmıştık. Kale. Kale dedi anlamına geliyordu. Kale'nin arkadaşlar muzari çekiminde huve'ye göre olan çekimi yakuludur. Yakulu diyor. Ben size her zaman diyorum ki huve'ye göre olan çekimleri mutlaka ezberlemeniz gerekiyor. Yani sizin bunların ikisini ezbere biliyor olmanız gerekiyor. Huve'ye göre olan çekimler bunlar arkadaşlar. Ve bu çekimlere göre zaten diğer çekimleri yapabiliyoruz. Bunu ilk başta sizin ezberlemeniz gerekiyor. Bu, burada bakın arkadaşlar ecvefi vav var. Vav harfi. Buradaki elifin aslı arkadaşlar vav. Ee, siz kaleyi bulmak isterseniz sözlükten arkadaşlar, e, ilk önce tabii ki buna bakacaksınızdır eminim. Bulamayacaksınız. Daha sonra o zaman sizin yapmanız gereken şey ne? Buradaki elif yerine arkadaşlar met harfi yerine vav'a bakmanız olacak. Yani K ve L'ye bakmanız olacak. Eğer diyelim ki K L dışında bir ecvef fiil var. Ee, yine bulamadınız diyelim vav harfiyle. O zaman da Y'yi denemek zorundasınız. Yani kaftan sonra, yani bu fiil için konuşmuyorum ben şu anda arkadaşlar. Herhangi bir ecvef fiil için söylüyorum. Ortadaki elif arkadaşlar bulamadığınız vav. Vav'la da bulamadığınızsa mutlaka o Y'dir arkadaşlar ve ona göre de çekimi olacaktır. Şimdi mesela ba'e.
Ba'e sattı anlamına geliyor. Biz bunun Huve'ye göre olan çekimini zaten her zaman yazıyoruz. Huve'yi yazmama gerek yok aslında ama sizin için yazıyorum. Şimdi buradaki elifin aslı arkadaşlar Y'dir. Y olduğu için bunun çekimi, çekimi şöyle olacak. Y B U Y B U. Bakın Y arkadaşlar. Ama K L'de vav. Bu da ecvefi ya olarak geçiyor. Bu iki tane çekimi size vereceğim. Dediğim gibi sözlükten bu bilmediğiniz kelimelere bakarken özellikle işte bu elif, vav ve y'yi denemek zorundasınız arkadaşlar. Eğer e, bulamazsanız kademe kademe bakacaksınız bunlara. Öncelikle size kale ya kulu fiilinin çekimini vereceğim. Çekimlerinde herhangi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Diğer çekimlerimiz gibi yani sıkıntı oluşturacak bir durum yok. Kolay. Artık zaten alıştınız bu çekimlere. Şimdi Huve'den başlayalım. Huve, huma, hum. Huve, kale, e, yakulu'yu söyleyeceğiz şimdi. Yazacağız, pardon. Yakulu diyor ya da söylüyor. Huma'da ne olacak arkadaşlar? Yakulani. O ikisi söylüyor. Tahtayı yakınlaştıracağım. Bazen yansıma oluyor çünkü. Ee, eğer göremiyorsunuz şu anda. Yakulani hum yakulune yakulune. Şimdi müennese geçiyoruz. Hiye, huma, hunne. Hiye tekulu, huma tekulani, hunne. Ay, hunne, fazladan bir tane diş yaptım. Şunu sileyim. Hunne yekul ne. Hunne yekulne. Şimdi müzekker ente, entuma, entum. Ente Tekulu entuma tekulani entum tekulune tekulune enti sen bayan entuma entunne teku teku line tekuline söylüyorsun. Entuma tekulani siz ikiniz söylüyorsunuz. Entunne arkadaşlar ne olacak? Tekulne tekulne. Ene en kolayı zaten ene ve nahnu. Ay, mavi kalemle yazacaktım, pardon. Ene, nahnu, nahnu. Ene, ekulu. E, ay, aman, hava çok sıcak vallahi, ondan mı acaba? Bahaneye de hazırım. Ekulu, nahnu, nekulu, nahnu, nekulu. Evet. Kale fiilinin çekimi bu şekilde arkadaşlar. Huve'ye göre olan çekimi mutlaka ezber yapmanız gerekiyor. Ezbere bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Lütfen ona dikkat edelim. Şimdi e, kale fiilinin çekimi bu şekilde. Tahtayı yakınlaştırayım. Bakayım çıkmış mı çıkmamış mı? Yansıma var mı yok mu bilemiyorum ki. Şimdi huve yakulu, o diyor. Huma yakulani, o ikisi diyor. Hum yakulune, onlar diyor. Hiye takulu, o diyor. Huma takulani, o. O ikisi diyor ya da o ikisi söylüyor. Hunne yakulne, onlar söylüyor ya da onlar diyor. Ente takulu, sen söylüyorsun. Entuma tekulani, siz ikiniz söylüyorsunuz. Entum tekulune, sizler söylüyorsunuz. Erkek. Enti tekuline, sen söylüyorsun. Entuma tekulani, siz ikiniz söylüyorsunuz. Entunne tekulne, sizler söylüyorsunuz. Bayan.
Ene ekulu, ben söylüyorum. Nahnu nekulu, biz ikimiz söylüyoruz. Nahnu nekulu, bizler söylüyoruz. Arkadaşlar çekim bu şekilde. Uf. Hava çok sıcak ya. Nedir bu? Şöyle sabitleştireyim. Hı. Şimdi arkadaşlar Ecvefi Vav'ın çekimi bu şekilde. <laughs> İnşallah erimeden ben bu dersi bitiririm. Şimdi arkadaşlar Ecvefiya'ya hemen geçiş yapıyorum. Çekimi aynı ama hani görmeniz için arkadaşlar. Yoksa gerek yok. Ama görün diye tabii ki yazmak istiyorum onu da. Şimdi ba'e sattı anlamına geliyor. Ba'nin arkadaşlar neydi? Ba' fiilinin muzari çekimi, huve'ye göre olan çekimi neydi arkadaşlar? Yebi'u. Evet, huve'den başlayalım hemen. Huve, huma, hum. Hiye, ay pardon, huve, yebi'u. O satıyor. Huma, yebi, yebi'ani, yebi'ani, evet. Hum, yebi'une, yebi'une. Hiye, huma, hunne. Hiye, tebi'u. Huma, tebi'ani, tebi'ani, hunne, yebine. Ente, sen erkek. Entuma, siz ikiniz. Entum, sizler. Erkek arkadaşlar burası. Müzekker yani. Ente, tebi'u. Entuma, tebi'ani. Entum arkadaşlar tebi'une.
Enti, entuma, entunne, enti, tebi'ine. Ne biçim yaptım şu yuvarlak yapalım da kafamız karışmasın ya. Tebi'ine. Sen satıyorsun. Entuma, tebi, tebi'ani, entunne, tebi'ne. Ene, ene, nahnu, nahnu. Ay arkadaşlar çok sıcak ya. Ene, ebi'u. Ene ebi'u. Nahnu, biz ikimiz. Ah. Nebi'u. Nahnu. Nebi'u. Evet arkadaşlar, ba fiilinin muzari çekimi de bu şekilde. Size dediğim gibi lütfen huve'nin çekimlerini ezberleyelim arkadaşlar. Onları ezberleyince çünkü çok kolay çekimler. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Ee, yarın inşallah diğer e, fiilin çekimini vereceğim size. Muzari çekimini vereceğim. Geriye e, nakıs ve lefif fiil kalıyor. Onlara da bakalım, hani iki gün ard arda vermeye çalışacağım onları da sizlere İnşallah. Bu kadar arkadaşlar. Dersi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı da unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi Arapça öğrenmeler diliyorum arkadaşlar. Görüşürüz.